Merhaba herkese. İlk defa konuşmalı bir video paylaşacağım. Uykudan yeni kalktım ama birkaç tane video izledim. Bu Bulgar ehliyetini, Türk ehliyetini Bulgar ehliyetini çevirme konusunda birçok kişi yanlış şeyler paylaşmış. O yüzden ben doğrusunu size paylaşmak istedim. Daha geçen 20 gün önce bir arkadaşım Silistre'den Türk ehliyetini değiştirdi. Ondan aldığım net bilgilerle, hatta yeğenim İrlanda'da çalışıyor, kardeşim Almanya'da çalışıyor. Onların da yardımlarıyla aşağı yukarı size bilgi paylaşımı yapacağım. Şimdi şöyle, eskiden Türk ehliyetini Bulgar ehliyetine çevirmek için Bulgaristan sizde 6 ay Bulgaristan'da kalman gerekiyor diye bir kural koymuştu. 6 ay burada kalmıyorsan senin Türk ehliyetini Bulgar ehliyetine çevirmiyordu. Nisan ayında o kural değişti. Kişisel Belgeler Kanunu diye bir kanun çıkarttılar. Mart veya Nisan ayıydı sanırım, bu sene değişti. 6 ay kaldırıldı. 6 ay kaldırıldıktan sonra normal Türk ehliyetinizi götürüyorsunuz ilgili şubeye ve sizden sağlık raporu istiyor. B ehliyetler için sadece aile hekiminden sağlık raporu götürüyorsunuz. Eğer daha yüksek ehliyetiniz varsa yani C vesaire tır kullanmak için yine aile hekimine gidiyorsunuz ama bu defa aile hekimi sizi iki tane daha doktora gönderiyormuş. Yani psikoya ve bir doktor daha söylediler. Onu şu an unuttum. Eklerim alta yorumlara. O raporla birlikte, bu arada diploma istenmiyor. Onu ekleyeyim. Şeye gidiyorsunuz, KAT'a gidiyorsunuz ve başvuruyorsunuz. Burada Türk ehliyetinizi teslim ediyorsunuz. 15 gün sonraya gün veriyorlar. Bazı yerlerde 10 günde de teslim edilebiliyormuş. Bunu 15 gün sonra alabiliyorsunuz. Silistre'deki arkadaşım 15 gün sonra alacağını söyledi. Evet, maliyetine de gelirsek 100-150 lira arası iki ehliyet içinde aşağı yukarı o civarda değişiyor dedi. Ama önemli olan, en önemli olan konuyu da söyleyeyim size. Şimdi burada ehliyetinizi değiştirdiğinizde Bulgar ehliyeti alıyorsunuz. Evet, bir Bulgar ehliyetiniz oluyor ama arkasında Türkiye'den alındığı ibaresi, yani TR ibaresi oluyor. Bizim komşumuz bu yaz ehliyetini değiştirdi. Almanya'ya gitti. Yüksek ağır vasıta ehliyetiydi. Onunla mesela Almanya'da işe almamışlar Türkiye'den alındığı için. Çünkü arkasında TR yazıyor. Ama Bulgar ehliyeti olarak kabul ediyor. Yani trafikte aracını kullanabiliyor. Mesela Belçika'da işe girebiliyor. B ehliyetli bir arkadaşım var. O Belçika'da normal Bulgar ehliyetiyle işe gidebiliyor. İrlanda'da ise trafikte yani sorun olur diyen oldu. Tam net bilgi alamadım. Yani yeğenim şu an ehliyetini yeni değiştirip gidecek oraya. Yani işe Alınmıyor kesinlikle, onu biliyorum. Yani işe giremeyeceğim dedi ama araba almak için dedi, araba kullanmak için İrlanda'da Bulgar ehliyetini değiştireceğim dedi. Başka bir tane arkadaşı henüz daha polisle karşılaşmamış. O da yeni gitmiş ama şu anda kullanıyormuş. Giriş çıkış yapması gerekiyor 3 ayda bir gibi bir kuralı var dedi sadece. Onu söyledi. Yani ülkeden ülkeye bu çevrilmiş Bulgar ehliyetleri için söylüyorum. Onlar için kurallar değişiyor. Yani ilk önce o bulunduğunuz ülkede ne kadar geçerli diye öğrenmeniz gerekiyor. İkinci konu ise saf Bulgar ehliyeti almak için 6 ay burada kalmanız gerekiyor. Mesela Almanya'da tırcı olarak çalışmak isteyenler genelde tam Bulgar ehliyeti alıyor. Ve onunla Almanya'da her tır şirketine kabul edilebiliyorsunuz. Onun için burada 6 ay kalmanız gerekiyor. Diploma vesaire normal evraklarınızla sınava da giriyorsunuz. Sınavda da artık eskisi gibi üç kağıtlar yapılmıyor. Kamera önünde giriyorsunuz sınava. Yani kişinin kendi <laughs> olduğunu, yani sizin yerinize başkası giremiyor vesaire gibi konular var. Onu artık sıkı sıkı takip ediyorlar.